Templeton'lar ailenin yeni üyesi için hazırlık yapıyordu.
Bu da ne?
Tim?
Bu bebiş yeni erkek kardeşi.
Ama bu bebeğin başka planları vardı.
Biz bebekler kötü günler geçiriyoruz. Eskisi kadar sevgi göremiyoruz. Ve işte bizim can düşmanlarımız. Köpekler. Hayır, sorunumuz da bu işte. Bir şeyler öğrenebildiniz mi?
A, B, C, D.
Hayır, onu sormuyorum köpekler konusunda.
<laughs> Köpekler.
Hayır Jimbo, köpekler haindir. Stacy, notları oku bakayım.
Okuma bilmiyorum. Ne yazıyor? Patron, yetişkiler.
Oo, bakın nasıl da uslu uslu oturuyorlar. Kim tatlı istiyor?
Resmen rezil oldum. Görev için en doğru bebeği seçtin. Bu görevin şirket için önemini biliyorum.
Görev mi? Konuşamıyorsun.
Aa, altıma yaptım. Malum kişiyi halletmem gerekiyor.
Sen de kimsin?
İş başındayım. Etrafta sevginin S'si kalmamış. Görevim sebebini öğrenmek. Git bana hemen bir kahve al. Bir de iyi sushi yapan bir yer bul. Çünkü şu an canım acayip şekilde ton balığı çekti.
Anne, baba, bu bebek konuşuyor.
Bu savaş demek.
Hayır.
<laughs> İşte bu. Bırak seni küçük.
Bak çocuklar nihayet birbirine alıştı.
Çok sevindim.
Bu görevi başaramazsam hep sizinle yaşamam gerekecek. Sonsuza kadar.
Tamam, sana yardım edeceğim. Ama sadece gitmen için.
Anlaştık.
Çu çu tren geliyor.
Hayır. Hayır.
Bize bakıyorlar. Çu çu.
Tamam.
Al sana çocuğu. Güvenliği nasıl geçeceğiz? Hayatımda hiç bu kadar aşağılanmamıştım. O denizci kıyafetini giymem.
Giy şunu üstüne.
Ne yaptın bana böyle?
Nedir bu gürültü?
Çok tatlı olmuş değil mi?
Oo, aynından sana da aldım.
Ne?
Nasılmış?
DreamWorks'ten Patron Bebek.
Derhal o kurabiyeyi ağzından çıkar. Kurabiye hak edenler içindir.